Selamun aleyküm çocuklar. Bugün sizinle birlikte kandil nedir, mevlid kandili nedir, kandil gününde neler yapılır bunları öğreneceğiz. Kandil içinde zeytinyağı, gaz yağı gibi sıvı bir yakıt veya fitil bulunan aydınlatma aracıdır. Müslümanlar için cuma ve bayram günleri çok mübarektir. Aynı zamanda Allah'ımızın belirlediği başka mübarek gün ve geceler de vardır. Bunlar Mevlid Kandili, Regaib Kandili, Miraç Kandili, Berat Kandili ve Kadir Gecesi'dir. Peki bugünlere neden kandil denilmiş biliyor musunuz? Çünkü Osmanlı zamanında bu mübarek geceleri müjdelemek için camilerde ve minarelerde kandiller yakılırdı. Hatta insanlar geceleri evlerini kandiller ile aydınlatıp bol bol namaz kılarlar ve dua ederlermiş. İşte o zamandan beri bu güzel gecelere kandil ismi verilmiş. Canım çocuklar, işte bugün Mevlid Kandili. Rabbimizin belirlediği mübarek gecelerden bir tanesi. Mevlid doğum zamanı demektir. İnsanlığın kurtuluşu için gönderilen son ve en büyük peygamber bizim peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gündür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılında Rebi'ül Evvel ayının 12. gecesinde doğmuştur. O zaman da insanlar iyilik nedir bilmiyordu. Çiçekler mutsuz, hayvanlar mutsuz, insanlar umutsuzdu. Çocukların cennet kokan sesleri, mutlu gülücükleri sokaklarda duyulmuyordu. Bir kurtarıcı göndermesi için Allah'a dua ediyorlardı. Allah'ım bize iyiliği öğretecek, adaletli ve merhametli olmayı öğretecek birini gönder. Amin. Bir bahar günü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinin üstündeki yıldız parıl parıl parlıyordu. Güneş o gün doğacağı için çok heyecanlıydı. Peygamber Efendimiz çok sıcaklamasın, terlemesin diye bulut ona gölgelik yapmak istedi. İşte o gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmuş. Tavşanlar, kediler, kuşlar çok mutlu olmuşlar. İşte bugüne Mevlid Kandili denilmiş. Yıllar yıllar önce Peygamber Efendimiz tam da bugün doğmuş. O çok ahlaklı, merhametli, en güvenilir, en adaletli, çocukları çok seven biriydi.
Peki kandil gününde neler yapabiliriz biliyor musunuz? Evlerimizi maddi manevi güzelliklerle süsleyebiliriz. Temiz kıyafetler giyerek güzel koku sürebiliriz. İlahiler ve salavatlar eşliğinde kandil simidi gibi yiyecekler hazırlayarak komşularımıza, sevdiklerimize ikramda bulunabiliriz. Cemaatle namaz kılabilir, tesbih çekebiliriz. Ve tabii ki kendimiz, ailemiz ve tüm sevdiklerimiz için dua edebiliriz. Aynı zamanda vatanımız için, hastalar için ve zor durumda olanlar için dua etmeyi unutmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde Allah-u Teala'ya amellerin en makbulü az da olsa en devamlısıdır buyurmuştur. Yani benim canım çocuklarım, bugün yaptığımız güzellikleri her zaman yapmamız gerekir ki o zaman gerçek Müslümanlardan oluruz. Haydi hep birlikte güzel bir dua edelim. Küçük ellerimizi sana açtık Allah'ım. Bize çok iyilik yapmayı nasip et. Bizi annemize babamıza faydalı eyle. Bizi vatanımıza, milletimize faydalı eyle. Ey bizi çok seven Allah'ım! Senin merhametin sonsuz, senin sevgin sonsuz. Allah'ım kalbimizi ve yüzümüzü nurlu eyle. Bize peygamberimizin ahlakını ver. Allah'ım hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda ver. Şu an zor durumda olan kardeşlerimize yardım et. Rezzak ismin ile bizi rızıklandır. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.